Merhaba, ben Terxan ZEYNALABDİYEV. Bakü'den, Azerbaycan'dan katılmaktayım. Ve e, Türk, Türkiye kardeşlerime Bakü'den selamlıyorum. Ben e, şu an size e, turizm sektöründeki gelişmeler konusunda bilgi vermek istiyorum. E, turizm sektörü yirmi birinci yüzyılın gelecek vaat eden sektörler arasında üst sıralara yükselmiş ve en önemli bulunduğu alanlarsa döviz ihtiyaçlarını karşılama, ekonomik kalkınmanın sağlanması, yabancı sermayenin çekilmesi, ülkelerin dış ticaret açıklarının kapatılması, hizmetler sektörünün daha hızlı gelişmesi ve turizm sektörü tüketim odaklı bir faaliyettir. Turizm sektörü mevsimsel, kültürel, coğrafi ve siyasi şartlardan etkilenen bir sektör olarak bilinir. Turizm sektörü hem ülke içi hem de ülkeler arası dengesizlikleri etkileyen ekonomik bir faaliyettir. Çünkü gelişmemiş bir bölgedeki turizm faaliyetleri gelişmiş bir bölgeden daha fazla ilgi çekebilmektedir. Türkiye Cumhuriyeti dünya ekonomisinin yirmi büyük ülkeler arasında bulunmaktadır. En fazla turist çeken ve gelir elde eden on ülke arasındadır. Sanayileşmemiş ülke turizm sektörü açısından daha uygundur. Çünkü sanayileşmemiş olmak doğal yapıyı korumak olarak değerlendirilmektedir. Gelişmemiş ülkeler turizm faaliyeti için daha cazip olabilmektedir. Kirlenmemiş, bozulmamış, korunmuş çevrede gerçekleştirilmelidir. Yıpranmış, doğal tarihi ve kültürel değerlere sahip ülkeler şanslı ülkeler konumundadır. Turizm sektörünün kapsamı, istihdamı ve milli geliri artıran, ödemeler dengesizliğini gideren, yabancı yatırımları çeken, bölgesel dengesizliklerin giderilmesinde katkı sunan, yatırım maliyeti diğer alanlara göre düşük olan bir sektördür. Turizmin mevcut yapısını ve ekonomiye katkılarını üç açıdan ele almak gerekmektedir. Bunlar ulusal, bölgesel ve yerel düzey olarak bilinir. Turizmin iktisadi büyümeye katkısını şekillendiren kısa, orta ve uzun dönemli etkili faktörler bulunmaktadır. Kısa süreli etkiler yaratan faktörler e, örnek olarak doğal afet, dolandırıcılık, çalışma barışını bozan grev. Orta dönemli etkiler yaratan faktörlere siyasal çatışmalar, döviz kurlarının yükselmesi, enflasyon, uzun süreli etkiler yaratan faktörler, savaş, terör, askeri darbe, ülkeler arasında yaşanan anlaşmazlıklar.
Türkiye ne yazık ki orta ve uzun dönemli faktörlerin etkisiyle dalgalanmalar yaşamıştır ve hali hazırda da yaşamaktadır. Turistik destinasyonlar içinde en fazla istihdam e, İspanya bir nokta dört milyon. Türkiye'de bir nokta üç milyon turizm sektöründe istihdamda bulunmaktadır. Dünyada her on bir kişiden biri turizm sektöründe istihdam edilmektedir. Turizmin istihdam üzerindeki ortaya çıkan etkileri doğrudan istihdam, dolayı istihdam ve ek istihdam olarak bilinmektedir. Turizm sektörü işsizlik sorunu yaşayan gençler, kadınlar, göçmenler gibi dezavantajlı gruplara istihdam yaratan sektördür. Post turist daha deneyimli, daha bilgili, daha bağımsız, ziyaret ettiği yer konusunda da bir o kadar seçici. Türkiye'ye en fazla turist gelen Avrupa ülkelerinden Almanya, İngiltere, Hollanda, Kuzey Avrupa'dan İsveç, Danimarka, Norveç, Orta ve Doğu Avrupa'dan Bulgaristan, Romanya, Güney Avrupa'dan Yunanistan, İtalya, Kuzey Amerika'dan Amerika Birleşik Devletleri, Kanada, Orta Doğu'dan İsrail, Asya'dan İran, Japonya. Son yıllarda Rus ve Arap kökenli turist sayılarında ciddi artış baş vermiştir. Türkiye'de turizm potansiyeli deniz, kum, güneş üçgenini sıkıştırılmamalı, yeni alternatifler oluşturulmalı. Mevcut diğer turizm potansiyellerini işlevsel hale getirmek gerekiyor. Dünyadaki turizm eğilimlerine bakıldığında en hızlı arttığı alanlar şehir turizmi, kruvaziyer turizm, uzun süreli seyahatlardır. Yüksek gelir grubuna sahip turistlere ulaşmanın yollarından bir diğeri de golf turizmidir. Dünyanın popüler golf turizmi destinasyonları içinde Türkiye'de vardır. Golf turizminden elde edilen gelir iki yüz kırk iki yüz elli milyon avro olarak tahmin edilmektedir. Son yıllarda Antalya başta olmak üzere tesisler kurulmuş ancak yeterli sayıya ve kapasiteye ulaşılamamıştır. Türkiye'de inanç turizmi büyük merak, e, ilgi alanlarındandır. Sümela Manastırı, Trabzon'un Maçka il-, ilçesindeki Karadağ eteklerinde yaklaşık üç yüz metre yükseklikteki ormanlık alanda kayaların oyulmasıyla yapılmıştır. Tarihi on üçüncü yüzyıla uzanan manastırda hizmet birimleri, misafirhane, mutfak ve ayazmanın dışında toplam yetmiş iki oda bulunuyor. on dokuzuncu yüzyılda büyük binaların da eklenmesiyle büyüleyici bir hal alan manastır, Meryem Ana Kilisesi olarak biliniyor.
bin beş yüz elli bir bin beş yüz elli yedi yılları arasında Mimar Sinan tarafından inşa edilen Süleymaniye Camii beş yüz yılı aşkın bir süredir yaşanan onca depreme rağmen hiçbir zarar görmeden günümüze kadar varlığını sürdürdü. İstanbul'un Eminönü semtinde yer alan cami, klasik Osmanlı mimarisinin en ihtişamlı örneklerinden kabul ediliyor. Camideki dört minare Kanuni Sultan Süleyman'ın İstanbul'un fethinden sonraki dördüncü padişah oluşunu, onuncu şerefi ise Osmanlı tarihinin onuncu padişahı oluşunu simgeliyor. Caminin mihrabı önünde Kanuni'nin türbesi bulunuyor. Bu türbenin sonunda ise az rastlanan renk ve çizgilere sahip çinilerle süslenmiş Hürrem Sultan'ın türbesi yer alıyor. Mimar Sinan'ın muhteşem zekasını kullanarak yaptığı Süleymaniye Camii karşınıza çıkan ince detaylar sizi oldukça etkileyecektir. Evet, inanç turizmi Türkiye'de çok yaygındır. Ee, hepsini size bildiremezdim. O yüzden bu kadar. Ee, gastronomi. Turizmi uzun yıllardır turizm çatısı altında ilgi görmektedir. Ankara Ticaret Odası ve Ankara Patent Bürosu tarafından yapılan seksen bir ili kapsayan araştırmada Türkiye'nin lezzet haritası belirlenmiş. Bu araştırmaya göre Türkiye'de iki bin iki yüz beş çeşit yöresel yiyecek, içecek tespit edilmiştir. Gaziantep iki yüz doksan bir çeşit yiyecek, içecek ve tatlı çeşidiyle, çeşidiyle birinci sırada yer alırken Elazığ bu araştırmada en zengin ikinci mutfak olarak belirlenmiştir. Ne yazık ki ekonomik kriz ve etkileri de mevcuttur. Turizmi en fazla etkileyen iki bin yirmi yılında meydana gelen Covid on dokuz salgını dünya ekonomisinde ve turizmi sektöründe büyük hasarlara neden oldu. Covid on dokuz salgının en olumsuz etkilediği sektörlerin başında turizm geliyor. Birleşmiş Milletler Dünya Turizm Örgütü'ne göre iki bin yirmi yılının ilk sekiz ayında uluslararası turizm yüzde yetmiş azaldı. Bu azalmanın etkileri dünyanın bütün coğrafyalarında kendini hissettirdi. Evet, United Nations World Tourism Organization, Birleşmiş Milletler Dünya Turizm Örgütü Turizm Barometresine göre Covid on dokuz salgınını kontrol altına almak amacıyla uygulanan seyahat kısıtlamaları küresel turizmi olumsuz etkilemeye devam ediyor. Turizm sektöründe yaşanan bu beklenmedik düşüşün çok ağır ve sosyal, e, ve ekonomik sonuçları olduğuna dikkat çeken Birleşmiş Milletler Dünya Turizm Örgütü Genel Sekreteri Zurab Pololikashvili bu durumun milyonlarca işi ve iş yerini tehlikeye attığı ve turizmin e, zamanlı, yeniden zamanlı ve koordineli biçimde başlatılmasının acilen gerekli olduğunu işareti olduğu uyarısında bulundu. Tesislerin bölgesel, bölgesel dağılımı, uluslararası turizm açısından Ege, Akdeniz ve Marmara cazip hale gelmiş. Özellikle Akdeniz bölgesi kitlesel turizmin ana merkezi olmuş. Bu eğilim ortaya çıkmasını devlet destekleri beslemiştir. Yörenin deniz turizmine uygun olması, beş yıldız otel, tatil köylerinin bu bölgelerde yoğunlaşması bu sonucu yaratmıştır. Turizmin bu bölgelerle sınırlı kalması, aşırı yoğunluğun kirliliğe yol açması kabul edilemez. Turizm işletmeleri arasında en önemli yere sahip olan otel işletmeciliği ağırlıklı olarak beş yıldızlı otel olarak gelişmiştir. Ağustos sonu itibariyle bakanlıktan belgeli konaklama tesisi sayısı üç bin altmış sekize çıkarken bu işletmelerdeki toplam yatak sayısı da sekiz yüz bine yaklaştı. Yatak sayısındaki yüzde altmış beşinin beş yıldızlı oteller sağladığı bilinir. beş yıldızlı ve maliyeti yüksek işletmeler Avrupa'nın neredeyse yıldızsız otellerinin fiyatına hizmet sunmak zorunda kalmaktadırlar. Türkiye ve Azerbaycan ilişkileri. Günümüzün dünya, günümüz dünyasında öncelikle sosyal, iktisadi faaliyet alanlarından birini teşkil eden turizm, bin dokuz yüz doksanlı yılların başında bağımsızlıklarını kazanan Türk Cumhuriyetleri ile e, Türkiye arasındaki siyasi, iktisadi, sosyal, kültürel bağların kuvvetlendirilmesi açısından yeni bir koridor oluşturmuştur. Turizm yüzlerce yıllardır birbirinden koparılmış durumda olan bu soydaş halkların birbiriyle, birbirleriyle yeniden tanışmaları, buluşmaları, kültürel birliktelik anlayışlarını pekiştirmeleri için kullanılabilecek en etkin vasıtalardan birini teşkil etmiştir. Türkiye ile Azerbaycan arasında ikili turizm ilişkilerinin Kafkasya'daki güncel siyasi sorunlar nedeniyle de hususi bir önem arz ettiğini vurgulamakta fayda vardır. İki ülke arasındaki tarihi ve kültürel bağlar nedeniyle hızlı bir gelişme çizgisi izleyen turizm ilişkileri diğer Türk Cumhuriyetleri ile turistik ilişkilerin seyrini de çok yakından etkilemesiyle etkilemesi ve bu ülkelere örnek teşkil etmesi açısından da ayrıca dikkate değerdir. Evet, gördüğünüz gibi Kız Kalesi'nin fotoğrafı.
Heydar Aliyev Merkezi'nin fotoğrafı nadir incilerden sayılıyor Bakü'nün. Türkiye Otelciler Birliği Azerbaycan'dan Türkiye'ye yılda yaklaşık sekiz yüz bin kişinin turistik amaçlı geldiğini, iki ülke arasındaki turizm hacminin ise kısa vadede bir buçuk milyon turiste ulaşabileceğinin öngörüldüğünü bildirdi. Azerilerin, yani Azerbaycan Türklerinin en fazla ziyaret ettiği ülkeler sıralamasında Türkiye ilk sırada yer aldı. Türkiye'den de yaklaşık üç yüz bin kişi Azerbaycan'a gidiyor. Türkiye'ye öncelikle tatil, alışveriş, sağlık, eğitim amaçlı geliyorlar. E, fotoğrafta da gördüğünüz gibi Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu ile Azerbaycan Dışişleri Bakanı Ceyhun Bayramov tarafından imzalanan anlaşma kapsamında çok yakından Türkiye, Azerbaycan arasında sadece kimlik kartıyla seyahat edilecek ve e, şimdi de edilmektedir. Evet, pasaport, vize, kimlik kartı yok. Ee, kardeşim Bayramov Ceyhun'la imzaladığımız protokolle Türkiye-Azerbaycan arasında çok yakında sadece kimlik kartımızla seyahat edebileceğiz. Tek millet, iki devlete de bu yakışır. Hayırlı olsun. Evet. Ee, sonuç, gayri safi milli hasılanın yüzde altı nokta ikisini gerçekleştiren, ihracatın dörtte birini karşılayan, iş kolu istatistiklerine göre kayıtlı istihdamın yüzde altı nokta beşinin konaklama ve eğlence sektöründe, toplam istihdamın ise yaklaşık yüzde yirmisinin turizm sektöründe karşılandığı dikkate alındığında Türkiye bir turizm ülkesidir ve potansiyelini henüz yeterince kullanamamıştır. Sabırla dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Umarım iyi bilgiler verebilmişimdir.